Net Futbol'dan herkese merhabalar. Sosyal Lig'in otuz altıncı haftasındayız. Yaşar abiyle birlikte otuz altıncı haftayı değerlendireceğiz. Hayırdır ya, yüzün gülüyor.
Ya Uğurcan Çakır'a ne kadar çok benziyor arkadaşlar ya. Raşit Ghezzal'a benziyor. Uğurcan Çakır'a <laughs> benziyorsun. Bin bir surat şeyi gibisin. Yavuz Seçkin var ya. <laughs> Bir de o, o
Mehmet, Mehmet Ekici'ye de benzetiyorlardı.
Ha Mehmet Ekici, evet. Onlar çerez ya. Onlar tanınmamış da daha tanınanları söylüyorum. Mehmet Ekici şimdi unutmuşlardır millet falan.
Şey vardı.
Ondan güldüm.
YouTuber Ba-, Barış Özcan var. Ona çok benzetiyorlar.
Yayından sonra bakacağım. Tanımıyorum. Bana da bakacağım ama benziyorsundur yani.
Maşallah herkese benziyorum.
<laughs> Aynen aynen. Beni de çok benzetiyorlar ya. Mourinho'ya da benzettiler. Lucescu'ya da benzettiler. Ondan sonra ne vardı? Cengiz Kurtoğlu. Böyle alakası <laughs> alakasız. Beyaz ki, kimin saçı beyazsa ona benzetiyorlar abi. Ya onun dışında hiçbir şeye benzemene gerek yok. Sen, sen de ama her şeye benziyor. Burun, göz, top sakal, ıvır zıvır.
Top sakal değil bu ya. Buralarda çok çıkmıyor.
Ya top, he, top sakal gibi gözüküyor ama.
Seyrek. Neyse biz sadede gelelim şimdi.
<laughs> Gelelim.
Bütün maçlar aynı saatte başlıyor. S-, e, maçların önem sırasına göre ben yazdım burada. Bana göre.
Ha, tamam.
Bana, bana uyacaksın.
<laughs> Tamam, ayıpsın patron. <laughs>
Ankara Gücü Galatasaray maçı.
Ya en bomba maçta başladın. Ya Ankara Gücü Galatasaray maçı, Galatasaray'ın son üç dört haftadaki performansı, oynadığı futbol falan hep böyle şey. Yemeyelim, araya sıkıştıralım, atalım. Atsa bile gene yemeyelim. Yani çok gevşeme yok. Ee, bu tam bu futbol Galatasaray'ı şampiyon yapar. Ankara Gücü maçında da ye, yemesin, bir tane atsın, şampiyon olur. Ee, beraberlik durumunda da tabii Fenerbahçe'nin kazandığını varsayarak konuşuyoruz. Beraberlik durumunda da e, Galatasaray'ın e, Fenerbahçe'yi üç farklı kaybetmemesi lazım. Herkes dört fark dört fark diyor ama dört fark değil. Fener üç farklı kazanırsa e, ikili averaj eşit oluyor. Genel averajda üste çık- çıkıyor falan filan. Bu öz, önemli ayrıntıyı da belirteyim. Valla yani bulaşılacak bir maç mı? Tabii ki yani Galatasaray sonuçta kazanırsa şampiyon olacak. Burada gol atacak adam ilk başta Icardi akla geliyor. Icardi'yi alırım. Ee, bir clean sheet beklenir mi?
Ya bu hafta ben çok clean sheet maçı bulamadım. Bir, bir, bir iki maç dışında. Ee, tabii ki Muslera denenebilir. Ee, ama Galatasaray'ın gol yiyeceğini düşünenler varsa ilerleyen maçlarda bir iki tane daha daha sağlam olduğunu düşündüğüm isimler önereceğim. Ee, orta sahadan Kerem'i e, mutlaka alınmalı diye düşünüyorum. Sonuçta o da canını dişine takacaktır. Yani on bir futbolcunun on biri her şeyini verecektir ama her şeyini veren futbolcular arasında kapasiteleri yüksek kimler var? İşte Icardi, Kerem gibi isimler ön plana çıkıyor. Bunlar daha çok iş yapabilme potansiyeline sahip. E, muhtemelen genel klasmancılar bu iki ismi alacaktır. E, clean sheet tarafı biraz daha yakın görenler e, olacaktır benim gibi. Net olmasa da. E, ama üçüncü sıraya koyduğumu belirteyim clean sheet manasında Galatasaray maçını. E, inananlar varsa Muslera'yla Bardakçı'yı da arkadaşlar alabilir ama sanki ben Mertens, şey Kerem, Icardi ikilisini alıp geçeceğim gibi geliyor tek kadroda.
Diğer maça geçelim hemen. Fenerbahçe Antalyaspor.
Evet, Fenerbahçe Ziraat Türkiye Kupası'na odaklanmış durumda anladığım kadarıyla. Çünkü hocalar falan, futbolcular, taraftarlar hepsi kabullenmiş. Kimsenin bir şampiyonluk beklentisi yok. E, finale de kaldılar. Finalde artık bir doksan dakika bilemedin. Uzatmalar olursa yüz yirmi dakika, penaltılar artık tek maça kaldı. Final İzmir'de oynanacak. Ee, burada ligde hedef Fenerbahçe'nin lig ikinciliği olduğunu düşünüyorum. Sonuçta arkasında Beşiktaş var. Beşiktaş da puan puanalar. Ama ikili avarajda Beşiktaş üstün. Fenerbahçe şampiyon olsa da olamasa da kalan iki maçını kazanmak zorunda. Bu manada öyle düşünüyorum ben. En azından ligi ikinci bitirmek isteyeceklerdir. Fenerbahçe'den dört denir de beş denirdi. Ben Fenerbahçe'yi clean sheet anlamında bu hafta e, en yakın gördüğüm maç. Kaleci İrfan Can, savunmadan yine klasik isimlerle yöneleceğim mecbur. Ferdi'yi alacağız. E, hepimiz kadroları göreceğiz. Orta sahadan güvendiğiniz, en güvendiğiniz isim. Yani Arda mı olur? İşte Emre Mor oynarsa o mu olur? Rossi mi olur? İrfan Can mı olur? Ama sanki Arda e, bana biraz daha yakın geliyor. E, ve tabii ki Fenerbahçe'nin iki forveti yine değerlendirilmeli diye düşünüyorum. Ya da çift kadro kuranlar varsa birer tane yaymalı diye düşünüyorum. Benim e, kadromda muhtemelen e, çift Fenerbahçe forveti olacak gibi geliyor bana, bakalım. Daha henüz kadromu kurmadım.
Hı hı.
Valencia ve Batshuayi'nin olduğu, ya ikisinin de ilk on biri olduğu maçlarda Fenerbahçe maç kaybetmemiş.
Ya Valencia evet Batshuayi ile daha çok daha iyi anlaşıyor. Pedro ile olmadı abi. Pedro ile beceremedi. Zaten Serdar Dursun oynamıyor. E King de zaman zaman ayak uyduruyor ama o da sakat boğuştu sürekli. Batshuayi Valencia o, o manada çok iyi anlaştıklarını e, söyleyebiliriz.
Giresunspor, Trabzonspor, Karadeniz derbisi.
Evet, ya Giresunspor'a ben iki üç hafta önce bu Hakan Keleş istifa ettiğinde de belirtmiştim. Yani fikstürüne baktığımda farkındaysan iki hafta üst üste bunlar maç oynamadı. Üçerden altışar puan cebe attı. Niye Hakan Keleş istifa etti İstanbul'a kaybettikten sonra? Hala umudunun olduğunu ben söylemiştim ve hala da var yani. Yüksek derecede var. E bunlardan bir tanesi şimdi üç maçı kaldı. Trabzonspor maçını mutlak kazanmak zorunda. Trabzonspor'da çok iddiasız bir takım ve deplasmanlarda kötü oynuyor. Yani Bjelica, e, yani ben bu Karagümrük maçındaki o şaşalı skor oynanan futbolun çok aldatıcı olduğunu düşünüyorum. Çünkü Fatih Karagümrük takımının savunma zafiyeti çok kötü. Yani Karagümrük'ü herkes ikişer üçer atıyor ama orada mesele yememekti. Onu beceremiyordu rakip takımlar. Trabzonspor onu becerdi. Yani yediğinin fazlasını attı, kazandı. Ama Trabzonspor deplasmanda çok kötü, çok iddiasız. E, Giresunspor varını yoğunu ortaya koyacaktır. Yani canı burnunda takım. Ben Giresunspor'un e, favori olduğunu düşünüyorum bu anlamda. Yani ha çok bulaşır mıyım? Ben onu da bilmiyorum. Çok bulaşasım da gelmiyor. Yani kimi öneririm? Yani tamam Tra- Trabzonspor'da mutlaka gol ya da goller bulacaktır ama Giresunspor'un ben kazanacağını, en kötü berabere kalacağını, istemese de kendisine yaramasa da en kötü ihtimalle berabere kalacağını düşünüyorum. Ee, Riyad Bayiç, Bora Sainz ya da Serginho ikilisinden biri değerlendirilebilir. Trabzonspor'da tabii kadroları göreceğiz. Ee, geçen hafta ve ondan önceki hafta Fenerbahçe maçında ve Karagümrük maçında çok e, harika bir futbol ortaya koydu. Trezeguet de bence kadroların bir tanesinde olmalı diye düşünüyorum. E, Kain'de büyük bir ihtimalle ben Giresunspor'dan yana olacağım. Da belirteyim.
Saiz veya Serginho dedin değil mi?
Bora Sainz ya da Serginho, yani hangisini görürseniz kadroda, daha ikisini birlikte görürseniz tercihiniz ne olur? Onu da şöyle düşünüyorum. Yani işte sağına ve soluna bakın Trabzonspor'un. Yani Bora Sainz atıyorum Larsson'a karşı mı daha başarılı olur? Yoksa Serginho, Eren dönüyor mu bu arada? Eren Elmalı sakat mı, cezalı mı? Sol tarafta kim oynuyor Trabzonspor? Çok çıkartamadım ama işte Serginho ona karşı nasıl olur? O, o kısmı arkadaşlara bırakıyorum.
Hislerine güvensinler.
Peki diğer maça geçelim. İstanbulspor, Adana Demirspor.
Az önceki maçtan hiçbir farkı yok anlattığımın. Ya normal şartlar altında bu maçı biz e, yirminci haftada konuşuyor olsak sabahtan akşama kadar Adana Demirspor favori ama e, Adana Demirspor da çok rahat bir takım. Şey de Trabzonspor gibi çok rahat bir takım. İstanbulspor da Giresunspor gibi canı burnunda bir takım. Ya o da kazanmak isteyecektir. Ben İstanbulspor, Adana Demirspor maçında bir sürpriz olabileceğini düşünüyorum ama tabii bir tarafında diyor ki ya olmazsa, yani N Ş A'da Adana Demirspor'un kağıt üzerinde Adana Demirspor'un çok rahat kazanması lazım. Çünkü çok rahat pozisyona giriyor. Çok rahat goller buluyor. Ee, inan bu maçın sonucunu daha çok merak ediyorum diğer maça nazaran. <clears throat> Çünkü böyle stresli bir maçı Giresunspor karşısında kazanmışlardı. bir sıfır kazanmayı başardılar. Ee, benzer derecede bir maç ama karşısında bu sefer daha rahat bir takım var. Ee, ben yine karşılıklı oyuncular önereceğim. Etemi, Şerif Ndiaye ve Belhanda bu üçlü e, kadrolarda değerlendirilebilir. Ya, yayma noktasına gelince nasıl yayılır? Yani bir kadroya Etemi, Belhanda, bir kadroya sadece Ndiaye de alınabilir diye düşünüyorum. Önemli olan tabii o iş yapanları bir araya toplamak. Ee, kahini bana sorarsan hangi taraftasın dersen, yani beraberlik durumunda sanki Adana Demirspor'un orta sahaları daha çok iş yaptığı için e, gol katkısı altışar puan olacağı için sanki bir, bir tık önde gibi düşünüyorum Adana Demirspor'u. Ya İstanbulspor için en iyi sonucun beraberlik olacağını düşünüyorum ama Giresun için kazanabilir düşüncesindeyim. Onu da belirteyim yani.
İstanbulspor.
Yok, Giresunspor'un Trabzonspor karşısında kazanabileceğini düşünüyorum. Yenilmez dedim ya. İstanbulspor Adana Demirspor maçında ben e, yani İstanbulspor için en iyi sonucun beraberlik olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Ya İstanbulspor kazanabilir diyorsun. Etemi biraz ezber oldu sanki ya.
E, penaltıcı Musa yani e,
Son zamanlarda çok çok da düştü performans.
performansı düştü. Zaten penaltıcı olmasa ben orada e, Eze'yi önerecektim ama böyle stresli maçlarda penaltı olabilir gibi geliyor bana sanki. Yani bilemiyorum tabii, tamamen hissiyat.
Diğer karşılaşmaya geçelim. Alanyaspor, Kasımpaşa. Bu maçta iki on bir kalecisi de, e, cezalı. Yedek kaleciler olacak.
Günay'ın cezası da olmadı mı? Bitmedi mi daha doğrusu?
Yok, bitmedi. Günay ve Runarsson cezalı.
Allah Allah. Oo.
Evet.
Ondan eminiz değil mi?
Sen devam et, ben bakacağım.
Ha, bir bak bakalım. Abi Sulu Kule bir ile Sulu Kule ikinin maçı ya. Yani sanki ekmek bu maçtan da çıkabilir yani. Bilmiyorum. Orta sahalar, forvetler o kadar dolu ki hangi birine yöneleceksin? Ya uzak duracaksın bu maçtan ya da klişe isimleri alıp iş bekleyeceksin. Öyle bir maç. Yani Alanyaspor'un da Kasımpaşa'nın da Kasımpaşa artık kazandığı için geçen hafta İstanbulspor'u mağlup etti. kırk puana ulaştı diye hatırlıyorum ben. kırk puan da bu ligde kalmak için yeterli. Ee, şimdi ciddiyetten uzak bir Kasımpaşa izleyeceğiz diye düşünüyorum. Alanyaspor da zaten acayip ciddiyetten uzak. Bir bakıyorsun evinde dört yiyor. Ertesi hafta gidiyor Kayseri'de dört atıyor. Böyle garip bir takım. Ee, bir bakmışsın sıfır sıfır da bitebilir. Bir bakmışsın üç üç de bitebilir. Çok garip bir maç. Yani bu maçın e, skorunu inan kestiremiyorum. Yani klişe isimleri vermek de istemiyorum ama ya bulaşacaksın. Bulaşırsan Efecan'ı, Mamadou Fall'u vesaire, Ben Oanes'i bu tarz isimleri alacaksın. Ya da hiç bulaşmayacaksın. Bulaşırsan çok iyi puan da alabilirsin. Bulaşmazsan çok iyi de yırtabilirsin. Bu, bu maçta benim çok fazla tercihim olmayacak. Ben biraz sanki böyle bulaşmama tarafındayım yani. Öyle söyleyeyim.
Herhangi bir önerin olmayacak sanırım.
Yani zaten isimleri arkadaşlar bildiği için ben kendi üzerimden yorum yapıyorum. Alırım, almam şeklinde.
Hı hı.
Yoksa Efecan, Fall, Ben Oanes
Yoksa ekmeklik maç gibi gözüküyor.
olabilir. O tarafı çok yüksek gibi geliyor ama e, ben hani maçta havuz geniş olduğu için ne kadar riske at- atarsın yani.
Ama işte havuz geniş olduğu için.
Bir de o da var. Şimdi ben kalkıp o kadar forvet varken Fall'u mu alayım ya da Ben Oanes'i mi alayım orta sahaya bilemiyorum ki, ya da Efecan'ı mı alayım?
Hı hı.
Düşünmek lazım yani. Hani şu anda ben şablonu oturtmadım ama sanki kafamda bunlardan hiçbirine yer yok gibi geliyor. Belki bir tane olabilir. Belki bir tane olabilir dememin sebebi de şu: Borini sen de belirteceksin zaten Kar Karagümrük maçına geldiğimizde. Oradan bir kontenjan açıldı. Borini olmayacak herhalde. Öyle bir açıklama yapılmış. Kulüple e, sözleşmesi feshedilmiş. Onu da oraya gelince konuşuruz.
Feshedilme değil de hani anlaşma yapılmış. Zaten sezon sonu bitecek sözleşmesi. Uzatmayacaklar.
Ha, uzatmayacaklar, anladım. Çıkmayacak. O da maçlara çıkmayacak anladığım kadarıyla.
Tabii tabii. Batuhan, Koley, Borini, Ricci.
Enteresan. Bak işte.
Bu isimler sayıldı.
Evet, çok enteresan.
Resmi açıklama var mıydı dördü hakkında bilmiyorum ama.
Vallahi ben de bilmiyorum. Ben de işte yazılan çizilen net futbolda görüyorum yani.
Tamam. Diğer karşılaşmaya geçelim. Sivasspor, Konyaspor maçı.
Bu da zor bir maç. Giresun, Trabzonspor ve Adana Demirspor, İstanbulspor maçının bir benzeri gibi düşünüyorum. Sivasspor kazanmak zorunda. Ee, yani kazanabilir düşüncesindeyim. Ya hatta yani kale savunmada alınabilir mi diye düşünmüyor da değilim. Yani kazanmak zorunda ama Sivasspor, Konyaspor da son haftalarda çok formu yükseldi. Yani bir Ali Şaşal denenebilir sanki. Hani İrfan Can'la Muslera'yı söyledim. Bir diğer söyleyebileceğim bu gibi gözüküyor. Ali Şaşal alınabilir mi? Yani çok benim öyle cezbeden bir kaleci de değil ama bu hafta özelinde e, ben Günay'ı özellikle sormamın sebebi Günay'ı da söyleyebilirdim belki orada. O, o yüzden sordum.
Direkt kırmızı kart yediği için iki maç cezalıydı.
İki maç ceza. E, Kasımpaşa o, ondan sonra bir maç mı oynadı?
Hı hı, İstanbul'da oynamıştı.
Ha, anladım.
Bu arada Adana Demirspor'da da Ertaç cezalı.
Ertaç cezalı, onu biliyorum, evet. Ya burada Samu Saiz değerlendirilebilir abi, öyle söyleyeyim. Konyaspor'dan da Pozieno diyeceğim. E Yaşar abi Ali Şaşal dedim. Yani kaleci bulamazsan Ali Şaşal'ı da dene, Pozielo'dan vazgeç. Dediğim yani. Öyle bir hafta ki clean sheet bulamıyoruz. Ben biraz da çift kadro kuranlar için biraz böyle kaleci havuzu oluşturmaya çalışıyorum ama e, çok inanarak da söyleyemiyorum yani artık. Söylemek zorunda olduğum için söylüyorum. E, gene söylüyorum yani eğer Günay cezalı olmasaydı Alanya maçında koy, bir deneyin derdim ama o yoksa o zaman Ali Şaşal'ı söyleyeyim madem.
Son karşılaşma Fatih Karagümrük Kayserispor karşılaşması. Az önce de bahsettik. Fatih Karagümrük'te yaprak dökümü başladı bile.
Evet, hoca gitti. Hoca da gitti yani. Niye gidiyor bunlar ben anlamadım. Üç hafta var kardeşim. Çok enteresan. Alparslan Erdem mi? Alparslan
Alparslan Erdem, evet. Eski oyuncuları.
Alparslan Öztürk mü? Ha. Eski oyuncuları Alparslan
Alparslan Öztürk oyuncu şu anda. Hat-, hatta Eyüpspor'a gitti.
Ha şu Göztepe'deki değil mi o? <laughs> Tamam.
Hatta turu getiren golü attı.
Ha evet ya, o ne muhteşem goldü arkadaş ya.
Evet, evet.
Vallahi billahi hala bıraktığı yerden devam. Alparslan Erdem diyeyim o zaman. Alparslan Erdem takımın başında. Ya ben bu bu maç normal şartlar altında şu istifa olmasa e, oyuncularla işte son üç maç yani oynayan oyuncular da Koley, e, Borini, Diğerini hatırlamıyorum ama bu ikisi çok önemli.
Ricci.
Ha, bir de kaleci. E, ta, neyse kaleci Viviano.
Ricci var, evet.
Ha, Viviano geçer de bir de hoca yani.
Evet.
Hoca da takımın başından ayrıldı. Ee, ya abiler Diagne ile bir taraftan Diagne Sabah, diğer taraf
Diagne de bir tepki koydu aslında Pirlo'nun gidişine.
evet.
Yorum yapmıştı şeye.
Üz, yani üzülme emojisi mi, sinirlenme emojisi böyle bir şey, bir emoji kullanmış.
Aç- açıklamanın altına. Evet, evet. Üzüntülü.
Ee, ya gollü normalde normal şartlar altında karşılıklı bol gollü bir maç olabilir. Tarafım gene benim Fatih Karagümrük. Ee, abiler Diagne, Sabah bu ikiliden biri değerlendirilebilir. Orta sahanızda yer varsa o ikisini de alabilirsiniz. Ee, Kayseri tarafında da abi Thiam ya da Cardoso.
Kadroları göreceğiz bütün maçları.
Ee, kadroları göreceğiz. Thiam ileride olduğu için ama Cardoso yani o savunmayı yıpratabilecek sürpriz orta sahalardan bir tanesi diye düşünüyorum. Bir Cardoso'yu gör, görürseniz atabilirsiniz ama tabii orta sahanızda gene söylüyorum yeriniz var ise ben de bilmiyorum. Daha oturup kadro kurmadım ama şu video yayınlandıktan sonra izleyeceğim. Tek tek ben de isimleri not alacağım, havuzumu yapacağım. Ee, ondan sonra yerleştirmeye bakacağım kadroları.
Evet, teknik direktörü sorayım sana.
Abi teknik direktör bence net Jesus ya. Yani Okan Buruk iki puan benim için maksimum ama Jesus dört puan olma ihtimali var. Ondan dolayı ben Jesus derim.
Peki. Kaptan sorayım.
Kaptan Fenerbahçe'den e, Valencia. Yedeğine gözümün önüne getiriyorum forvetleri. Yedeği de Batshuayi olur abi. Valencia Batshuayi olur. Ee, orta saha kaptanı da Kerem ve Belhanda olabilir. Kerem Belhanda. Borini olsaydı Borini diyecektim ama Borini'miz yok.
Yani her şeye rağmen Fatih Karagümrük'ü favori gösterdin ha.
Evet. Ya bir de hocalar falan ayrıldıktan sonra bu takımlara bir şey oluyor diyeceğim ama bu Fatih Karagümrük'e bir şey olmasına da gerek yok yani. Çatır çatır oynuyor adamlar. Şimdi bir de aşırı bir etki yaparsa e, ek, ekmeklik maçta olabilir yani.
Galatasaray defansından normalde Boya'yı önerirdim. Bu sefer Bardakçı'yı önerdin.
Ya niye Bardakçı'yı önerdim? Galatasaray varıyla yoğuyla hücum yapacak. Atak oynayacak. Bu beraberinde köşe vuruşu ve duran top çok kazandırır gibi geliyor bana. Buna Boey'i de dahil. Boey'i de kazandırabilir. Soldan Kazımcan da, Kerem de. E bu duran toplar daha çok olacak gibi geliyor bana bu maçta. Ankaragücü maçında duran top çok olur.
Sivasspor maçında da arda arda birkaç korner kullanmıştı Galatasaray.
Ya e, baskılı oynarsan ya golü bulacaksın, ya kornere gidecek, ya faule maruz kalacaksın. E, baskılı futbol beraberinde duran top getirir. Artık bu duran top frikik mi olur, köşe vuruşu mu olur, penaltı mı olur bilemiyoruz. O yüzden Bardakçı sanki daha ön planda.
Evet, var mı eklemek istediğin başka?
Vallahi başka eklemek istediğim yok. Yani e, keyifli doksan dakikada her şeyin belli olduğu bir hafta yaşayacağız. <laughs> O da enteresan. Yani maçlar başladı.
Evet. Bir anda her şey başlayacak, bitecek.
Kim hangi maçı izleyecek onu da çok merak ediyorum. Ee, ben hangi maçı izlerim? Ben herhalde Galatasaray'la Fenerbahçe'yi dönüşümlü izlerim. Ee, ama tabii gol haberi geldikçe sürekli maçlara döneceğiz yani. yedi tane maç var. Yayıncı kuruluş yedi tane ayrı kanaldan yayınlayacak. O da enteresan. yedi tane ayrı kanalı var mı bunların ya?
Öyle bir açıklama mı var?
E, mecbur yani yedi ayrı kanaldan yayınlamak zorunda değiller mi?
Ben değişimli bir de kelebek mi de- diyorsunuz siz ona? O şekilde verirler diye biliyorum.
O kelebek olmaz. Kelebek şöyle olur. Ee, işte stüdyoda birisi orada gol var oraya dönelim, burada gol var buraya dönelim belki tarzı bir şey olur ama sonuçta bilmiyorum yani hep
Geçen senelerden hatırlamıyor musun?
hat, hatırlıyorum ama hepsini ayrı bir kanal, o onu T R T yapıyordu. T R T'nin mesela T R T şu an e, atıyorum böyle bir şey T R T vermiş olsa T R T birden yediye kadar kanal yok. Ya dediğin gibi tarzda yayınlayacak maçları bir stüdyo ortamında. E, ya da diyecek ki T R T GAP'ta şu var, T R T Çocuk'ta bu var, T R T Müzik'te bu var. Maçları öyle yayacak yani. Ama Dijitürk bunu yapmak zorunda. Sonuçta ben bende Dijitürk var. Yani mecburlar. Ben her maçı izlemek istiyorum. Öyle kelebekle melebekle beni kandıramazlar.
Buradan duyurmuş olalım.
<laughs> Bana ne, paramı geri isterim sonra. Ee,
O zaman herkese bol puanlı haftalar diliyoruz.
hadi bakalım, görüşmek üzere. Herkese bol puanlı haftalar. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.